Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya ilahil alemin ve ya Rahman Rahimin. Şu anda duaların makbul olduğu, icabet saatinin var olduğu bir saatte dualarımızın kabulü, amellerimizin makbulü için, Allah rızası için bu konuşmayı yapmaya geldim. Değerli kardeşlerim, bu mevzumuz kendimizi tanımak. Sen kimsin sorusuna muhatap olmak ve o soruların cevabını alabilmek. Herkes kendini yeterli derecede tanıyabiliyor mu? Mesele bu. En güzel mesele şimdi anlatacağım konulara pür dikkat etmeniz gerekiyor. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde ne buyuruyor? لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. Biz insanı en güzel biçimde yarattık. İşte muhterem kardeşlerim, ümmetler ve milletler hayatlarını huzur içinde devam ettirebilmeleri için yüzlerini tevhidin ilahi nuru ile aydınlanmaları, kalplerini Hazreti Resulullah'ın muhabbetiyle doldurmaları, idraklerini Hazreti Kur'an'ın hayat iksiriyle canlandırmaları ve sonra nasıl bir ümmet olduklarını, nasıl bir millet haline geldiklerini çok iyi bilmeleri lazımdır insanın. Bu yaşamın ayakta durmasını temel şartlarından da birileridir. Çünkü aslını, esasını, devletlerini bilmeyen bir millet geleceğinden emin olamaz. Yani tarihini bilmeyen, geçmişini bilmeyen geleceğinden emin olamaz, geleceğini kendine hazırlayamaz. Şu halde Müslüman kardeşim, sen kimsin? Aslın, esasın, cevherin ne? Bunu soralım kendimize. Cevaplarını arayalım. Sen Allah-u Azimüşşan'ın muhakkak ki biz insanı en güzel biçimde yarattık hitabına muhatap olan ve bu ilahi hitabın hakkını veren en sevgili bir kulusun. Sen Kur'an diliyle siz insanlar içinde seçilip çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten vazgeçirmeye çalışırsınız. Çünkü Allah'a inanıyorsunuz, fermanının sahibisin. Sen alemlere rahmet olarak gönderilen ve o dehşetli mahşer günü herkesin nefsi, nefsi diye çırpınacağı bir zamanda secdelere kapanıp Ümmetimi isterim ya Rab, ümmetimi bana bağışlamadıkça kalkmam bu secdeden diye feryat edecek olan Habibi Kibriya'nın ümmetisin. Sen Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabına orduya yardım ediniz dediği zaman bütün servetini alıp getiren ve peygamberin çoluğu çocuğuna ne bıraktın sorusuna Allah'ı ve Resulünü bıraktım ya Resulallah, ya Habiballah cevabını veren Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yolundasın. Sen devlet reisi olduğu halde içi su dolu bir tulumu sırtına yüklenerek halk içinde dolaşan ve çocuğunun babacığım niçin böyle yapıyorsun sorusuna kendimi, nefsimi biraz beğenir gibi oldum. Onu zelil etmek, gururumu kırmak istiyorum diye karşılık veren Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın izindesin. Değerli kardeşlerim, sen Müslümanlar arasında açlığın ve kıtlığın hüküm sürdüğü bir zamanda Şam'da kendisine ait zeytinyağı, üzüm ve buğday yüklü olarak gelen bin deveyi yükleriyle birlikte fakir ve yoksullara tasadduk eden Hazreti Osman radıyallahu anh'ın ardındasın. Sen cebinde bulunan dört dirhem servetin bir dirhemini gizlice, bir dirhemini açıkça, bir dirhemini gece ve kalan bir dirhemi de gündüz kimsesizlere sadaka olarak veren ve Allah Resulü'nün niçin böyle yaptın sualine belki Allah bunların birisini olsun kabul eder düşüncesiyle yaptım ve Resulullah diyerek, ya Resulullah diyerek mukabele eden Hazreti Ali radıyallahu anh'ın takibindesin. Sen Allah yolunda cihada çıkan ve karşısında Atlas okyanusunu görünce devesinin dizlerine kadar denize sürerek kılıcını çekip Ya Rabbi şahit ol, önüme şu uçsuz bucaksız derya çıkmasaydı senin şanını daha ileriye götürürdüm diye feryat eden, gözyaşı döken mücahitlerin peşindesin. Sen otuz kırk sene yatsı abdestiyle sabah namazını kılan İmam-ı Azamların Malazgirt ovalarının Allah Allah sedalarıyla at koşturan ve Anadolu kapılarını Müslüman Türklere açan Alparslan'ın, Alparslanların arkasındasın. Sen misafir kaldığı evde gece sabahlara kadar ayakta duran ve biz Kur'an'ın bulunduğu odada ayaklarımızı uzatıp yatmakta haya ederiz diyen Osman Gazilerin torunusun.
Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine nail olup küfrün doğu kalası İstanbul'u fethederek, fethederek İslam'a teslim eden ve bu zaferle yeni bir çağ açan fatihlerin dünyayı Müslümanların başkasına, başkasına dar gösteren Yavuzların, karaların Hakan'ı, denizlerin sultanı, Kanunilerin neslisin. Sen İstanbul'da okumaya başladığı ezan-ı Muhammedi'yi Çaldıran ovalarında bitiren, Tuna'da aldığı abdestin namazın Afrika, Afrika çöllerinde kılan, Hazar kıyılarında getirdiği tekbir seslerin yankılarını Viyana kapılarında duyan kahramanların evladısın. Sen vatanını, mukaddesatını müdafaa ederken düşman kurşunlarının darbeleriyle bağırsakları delik deşik dışarıya fırlayan ve bir eliyle bağırsaklarını kanına, karnına basarken diğer eliyle göğsünden bir başka kurşun çıkarıp yanında bulunan arkadaşına, al arkadaşım, sağ olur da dönersem şu kurşunu oğluma ver de ve ona de ki bunu sana baban son nefesinde gönderdi ve aynı şekilde o da oğluna aktarsın, hakkını helal etmem dedi diye ulvi ruhların örneklerini veren şehitlerin, şehitler kafilesinin çocuğusun. Ve kısaca şairin ifadesiyle Malazgirt'te Arslan, Surlara Ulubatlı Hasan, Niğbolu'da Yıldırım, Kosova'da Murat, Mohaç'ta Süleyman, sensin Çanakkale'de dişe diş, gırtlak gırtlağa boğuşan, sen hakkın kılıcı, Allah'a yalvarmışçasın, ya, e, Allah'a vurulmuşsun, sen şehitler çocuğu, kefensiz doğmuşsun. İşte değerli kardeşlerim, biz buyuz. Bizim aslimiz, atimiz budur. Değerli kardeşlerim, işte sen bunların torunlarısın. Biz nasıl olmalıyız? Biz onlar gibi olabilir miyiz? Onların gibi savaşabilir miyiz? Onların gibi mücadele edebilir miyiz? Onların gibi tasadduk edebilir miyiz? Onları kendimize soralım. Allah'a, peygambere, Kur'an'a, gerçek din adamına dil uzatmasın, uzatamazsın sen. Abdestsiz, namazsız, niyazsız yaşayamazsın sen. Bütün Siyonistlere, komünistlere, misyonlara şu mukaddes vatanda söz hakkı veremezsin sen. Dış güçlere, dış mihraklara söz veremezsin. Onlara fırsat vermezsin sen.
Değerli kardeşlerim, bak senin hakkında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Siz öyle bir ümmetsiniz ki kime hayırla şehadet ederseniz ona cennet muhakkaktır. Kime de kötü şehadette bulunursanız ona cehennem zaruridir. Çünkü siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz buyuruyor. Allah cümlemizi sonsuz rahmet ve mağfiretine mazhar buyursun inşallah.